Kanal Urfa ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Gününe çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in altılı masadan ayrılması sonrasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş İYİ Parti Genel Merkezi'ni ziyarette bulundu. İmamoğlu çıkışta Kılıçdaroğlu'nun bilgisiyle ziyaret ettik dedi. Yavaş ise Akşener'den masaya dönmesini istedik, düşünecek ifadelerini kullandı.
Evet.
Altılı Masa'nın Cuma günü yapılan on ikinci toplantısı büyük bir krize sahne oldu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener toplantıda liderlere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın isimlerini aday olarak önerdiğini, ancak dört liderin C H P göstererek masadan ayrıldı.
Çok kıymetli e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş Beyefendi.
Gelişmeler takip edildi. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İYİ Parti Genel Merkezi'ne geldi. Toplantı sonrasında İmamoğlu görüşmeyle ilgili şu ifadelere yer verdi.
E, bugün e, bu çok e, önemli süreçte e, saygıdeğer e, İYİ Parti Genel Başkanı e, Meral Akşener hanımefendiyi çok kıymetli e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş Beyefendi ile ziyaret ettik. E, bugün e, bu ziyaretimizi e, değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, bilgisiyle e, gerçekleştiriyoruz. E, biz e, Türkiye'mizin özellikle e, depremle birlikte yaşadığı zor günlerde e, ve milletimizin, memleketimizin geleceği açısından e, Altılı Masa'nın e, stratejisinin, varlığının çok önemli olduğunun bilincindeyiz. E, bu önemine binaen e, buradayız. E, saygıdeğer Genel Başkanımızla duygularımızı paylaştık. Başkanımızın da ifadeleri olacaktır.
Evet.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ise şöyle konuştu.
Bizler Millet İttifakı'nın belediye başkanlarıyız. E, masada yaşanan bu olayları seyretme imkanımız yok. Çünkü hep birlikte bir araya geldik ve Ankara, İstanbul gibi birçok büyük şehri kazandık. Önümüzde seçim var. Milletimizin ayrılığa tahammülü yok. Böyle bir deprem felaketinden sonra bunu, bu yaraları saracak şekilde tekrar bir araya gelinmesi arzusu halkımızın arzusu, bizden beklenen, biz de görev edindik. Bunu Sayın Genel Başkanımıza ilettik, değerlendirecekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İYİ Parti Genel Merkezi ek binasında açıklamalarda bulunan parti sözcüsü Kürşat Zorlu, Akşener'in altılı masa toplantısına katılacağını açıkladı. Akşener, toplantının yapıldığı Saadet Partisi Genel Merkezi'ne giderek Başkan Karamollaoğlu tarafından karşılandı.
Evet değerli arkadaşlar. Ee,
İYİ Parti Genel Merkezi ek binasında açıklamalarda bulunan parti sözcüsü Kürşat Zorlu, Akşener'in altılı masa toplantısına katılacağını açıkladı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı yardımcısı olması teklifinin değerlendirildiğini belirten Zorlu şöyle konuştu.
Sayın Genel Başkanımız milletimizin iradesi ve isteği doğrultusunda en başından bu yana verdiği mücadelenin bir gereği e, bir öneri getirdiğini ifade etmiştim. İki değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızın icracı, yetkili Cumhurbaşkanı yardımcısı olmaları konusunda. Az önce e, Sayın Genel Başkanımızla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir görüşme gerçekleştirdiler. E, şu an itibariyle e, Genel Başkanımız birazdan Saadet Partisi'nde gerçekleşecek Millet İttifakı toplantısına katılma kararı almışlardır.
İYİ Parti'den gelen açıklamaların ardından Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu Ankara'da özel bir otelde bir araya geldi. Daha sonra ikili ayrı ayrı Saadet Partisi'ne geldi ve Millet İttifakı'nın toplantısı on beş elli itibariyle başlamış oldu.
Değerli izleyenler, Şanlıurfa'da ağır hasarlı olduğu için daha önceden boşaltıldığı belirlenen altı katlı bir bina çöktü. Çöken binada ekiplerin arama kurtarma çalışmaları havadan görüntülenirken kimsenin olmaması sevindirdi. Binada arama kurtarma çalışması biterken enkaz kaldırma işlemi devam ediyor.
Şanlıurfa Merkez Haliliye ilçesi Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan ve Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde ağır hasar alan altı katlı bir bina pazar günü çökmüştü. Binanın büyük bir gürültüyle çökmesinin ardından ortalığı toz bulutu kaplarken olay yerine çok sayıda arama kurtarma ekibi sevk edilmişti. C H P Şanlıurfa İl Başkanlığı'nın da bulunduğu binada tedbir amaçlı hassas dinleme yapıldı ve arama kurtarma çalışmaları tamamlandı. Ekipler çöken altı katlı binada enkaz kaldırma ve arama kurtarma çalışmalarına başladı. Enkaz kaldırma çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun istatistiklerle Kadın iki bin yirmi iki raporuna göre kadınların istihdam oranının erkeklerin yarısından daha az olduğu görüldü. Şanlıurfa kadın istihdam oranının en düşük olduğu iller arasında yer aldı.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki yılına ilişkin istatistiklerle kadın verilerini açıkladı. Rapora göre iki bin yirmi iki yılında kadın nüfus kırk iki milyon beş yüz yetmiş beş bin dört yüz kırk bir kişi, erkek nüfus kırk iki milyon yedi yüz dört bin yüz on iki kişi oldu. Diğer bir ifadeyle toplam nüfusun yüzde kırk dokuz nokta dokuzunu kadınlar, yüzde elli virgül birini ise erkekler oluşturdu.
Türkiye İstatistik Kurumu istatistiklerle Kadın iki bin yirmi iki raporunu açıkladı. Buna göre kadın istihdamı erkek istihdamının yarısından az olarak görüldü. Şanlıurfa kadın istihdamı oranında en düşük iller arasında yer alıyor.
Kadınların istihdam oranının erkeklerin yarısından daha az olduğu görüldü. iki bin yirmi bir yılında on beş ve daha yukarı yaştaki istihdam edilenlerin oranının yüzde kırk beş virgül iki olduğu görüldü. Bu oran kadınlarda yüzde yirmi sekiz, erkeklerde ise yüzde altmış iki virgül sekiz oldu. En yüksek kadın istihdam oranı yüzde otuz altı virgül sekiz ile Trabzon, Ordu, Giresun, Rize, Artvin, Gümüşhane bölgesinde gerçekleşti. En düşük kadın istihdam oranının bulunduğu iller arasında Şanlıurfa'da yer alıyor. En düşük kadın istihdam oranı yüzde on dört virgül beş ile Mardin, Batman, Şırnak, Siirt bölgesinde gerçekleşirken Şanlıurfa'nın da yer aldığı T R C iki bölgesi yüzde on beş virgül dokuz ile kadın istihdamının az olduğu ikinci bölge oldu. Evlenme istatistiklerine göre resmi olarak ilk evliliğini iki bin yirmi iki yılında yapmış olan kadınların ortalama evlenme yaşı yirmi beş nokta altı iken erkeklerin ortalama evlenme yaşı yirmi sekiz nokta iki oldu. Ortalama ilk evlenme yaşının en yüksek olduğu il kadınlarda yirmi dokuz nokta yedi yaş, erkeklerde otuz iki nokta üç yaşla Tunceli oldu. Ortalama ilk evlenme yaşının en düşük olduğu il ise kadınlarda yirmi iki nokta yedi yaşla Ağrı, erkeklerde yirmi altı nokta iki yaşla Şanlıurfa oldu.
Kahramanmaraş'ta yaşayan depremzede çocuklar Şanlıurfa'dan giden gönüllü palyaçolarla doyasıya eğlendi.
Kahramanmaraş merkezli yaşanan ve asrın felaketi olarak nitelendirilen iki büyük deprem herkes gibi çocukları da etkiledi. Şanlıurfa'dan yola çıkarak depremzede çocukların yaşadığı korku dolu anları bir nebze hafızalardan silebilmek için kolları sıvayan bir grup gönüllü palyaço kılığına girerek Kahramanmaraş Millet Bahçesi'nde kurulan çadır kenti ziyaret etti.
Orada bulunan depremzede çocuklarla gün boyu şarkılar söyleyip oyunlar oynayan palyaçolar oyuncak dağıttı. Çocuklarının yüzlerinin güldüğünü gören anne ve babaların yüzleri de tebessüm etti. Şanlıurfa'dan deprem felaketinin yaşandığı Kahramanmaraş'a çocuklara yaşadıkları korkuyu biraz da olsa unutturmak için gönüllü olarak geldiklerini ifade eden gönüllülerden Neslihan Süzen şöyle konuştu.
Şanlıurfa'da on beş gönüllü arkadaşla bunun arkasında ellinin üzerinde onlarca gönüllü arkadaşım verdiği destekle çocuklarımız için geldik. Balon, şeker, işte e, atıştırmalıklar, hediyeler, oyuncaklar, palyaço, birçok şey yaptık. Burada amacımız çocukları eğlendirmek. Onların gözlerinde bir tebessüm ışığı yakmak. Sadece bu. Gerçekten yürekten çok iyi insanlarız. Ülke olarak birliğimiz, beraberliğimiz her zaman daim olsun. Ee, çocukların yüzü hiçbir zaman solmasın. Tüm amacımız bu. Geleceğimiz onlar. Çocukların yüzü solmasın.
Çadır kentte kalan ailelerde gerçekleştirilen etkinlikte çocukların çok mutlu olduğunu ve onlarla birlikte kendilerinin de mutlu olduklarını belirtti.
Bugün palyaçolar geldi, çocuklar eğleniyor burada. Güzel, rahatız Allah'a şükür. Devletimize, milletimize Allah zeval vermesin. Eğleniyorlar. Çok güzel eğleniyorlar. Sağ olsunlar, teşekkür ederiz. Mutlu oluyoruz. Evet, onlar mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz.
İskenderun'da meydana gelen dört nokta beş büyüklüğündeki depremin ardından meydana gelen deniz taşması vatandaşları endişelendirdi. İskenderun Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamada deniz taşmasının depremle ilişkili olmadığını düşünüldüğü, lodos kaynaklı gerçekleştiği ifade edildi.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde deniz suyu taştı. İskenderun körfezinde saat yirmi üç kırk dokuzda meydana gelen dört nokta beş büyüklüğündeki depremin ardından dikkat çeken deniz taşması vatandaşları tedirgin etti. Taşan deniz suyu bazı noktalarda kentin içerisine kadar girmiş durumda. İskenderun'da dört nokta beşlik deprem sonrası deniz yükseldi, sahil yolu su altında kaldı. Depremler nedeniyle sahil bandında meydana gelen yaklaşık elli santimetrelik çökmenin de deniz sularının taşmasını kolaylaştırdığı öğrenildi. İskenderun Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamada deniz taşmasının depremle ilişkili olmadığının düşünüldüğü, lodos kaynaklı gerçekleştiği ifade edildi. Gün içinde görüntülenen bölgede bazı sokaklara kadar gelen deniz suyu dikkat çekti.
Balıkçı barınağının depremde hasar aldığını belirten balıkçılar da yer yerinden oynadığını, kendilerinin de aileleri ve tekneleri kurtarmak zorunda oldukları için şaşırdıklarını kaydetti.
Gelmesinin sebebi nedir abi?
Vallahi abi şimdi doğal afetlerden dolayı bir şey diyemiyoruz. Ama bir yandan da işte gördüğünüz gibi arkamdaki e, kepçelerden dolayı gemilerin e, buraya girmesi bence mantık dışı bir şey. Çünkü yani bu büyük, gelecek büyük gemilerin yeri burası değil. Burası bir balıkçı barınağı, ufak bir yer. Ama e, devletimiz böyle karar vermiş. Burayı sistemi koymadan önce hani en azından bizleri de mağdur etmeden bir şekilde tahliyelerimiz olsaydı daha da güzel olurdu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül Fen İşleri ekipleri tarafından çalışmaların devam ettiği Azerbaycan Bulvarı'nda incelemelerde bulundu.
Kent genelinde sürdürdüğü ulaşım projeleriyle kent trafiğini rahatlatmayı hedefleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Azerbaycan Bulvarı'nda sürdürdüğü çalışmalar kapsamında Diyarbakır yolunu Seyrantepe Mahallesi'ne bağlayacak olan elli metre genişliğindeki yolla on binlerce aracın şehir merkezi trafiğine girmeden seyahat etmeleri sağlanacak. Geçtiğimiz yıl trafiğe açılan on bir kilometrelik Buluntu Hoca Bulvarı'nın devamı olan Azerbaycan Bulvarı'ndaki çalışmaları inceleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, teknik ekipten yapılan çalışmalar konusunda bilgi aldı. Şanlıurfa'da yeni açılan yollar ve çevre yolu bağlantılarıyla trafikteki süreyi kısaltıp konforu artırdıklarını anlatan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Azerbaycan Bulvarı'yla hem Aşık Öğütçü Kuzey şehrine bir bağlantı kuruyoruz. Kuzey-Batı çevre yolu vasıtasıyla hem bu yolumuz Kuzey-Batı çevre yoluna bağlanaraktan Seyrantepe ve Mehmetçiğe trafik akışını sağlayarak yeniden trafik yükümüzün önemli bir kısmımıza, kısmının üzerine alacak ve trafiğimizde bir rahatlama oluştuğu gibi sürelerde de bir kısalma olacak. Şimdi bu çalışmalar Allah'ın izniyle devam ediyor. Esas olan tabii ki hem trafik akışkanlığımızı sağlamak hem de kentsel dönüşümü yapmakta olduğumuz, kentsel dönüşüme öncülük yapmakta olan kuzey şehrimize önemli bir trafik akışını sağlamak olacaktır.
Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde depremden etkilenen öğrenciler için moral etkinliği düzenlendi. Öğrenciler halat çekme, çuval yarışı ve satranç gibi oyunlar oynayarak deprem psikolojisini atmaya çalıştı.
Asrın felaketi olarak adlandırılan ve binlerce insanın hayatını kaybettiği Kahramanmaraş merkezli depremler Şanlıurfa ve ilçelerinde de büyük hasarlara neden oldu. Deprem sonrası yaraların kapanması amacıyla çalışmalar devam ediyor.
Ama en son buraya koydum. Şimdi bir daha oynayacağım.
Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesine bağlı Hoşin ve çevre köylerinde depremde evleri yıkılan veya etkilenen öğrencilere moral amacıyla Hoşin Kırsal Mahallesi'nde bulunan İmam Hatip Ortaokulu'nda ilçe kaymakamlığı tarafından moral etkinliği düzenlendi. Etkinlikte ilçe kaymakamı Coşkun Doğan ve kurum amirleri öğrencilerle birlikte halat çekerken öğrenciler çuval yarışı, mangala, satranç ve çeşitli oyunlar oynayarak doyasıya eğlendi. Eğlence sonrasında öğrencilere tavuk döner ikram edildi. Yapılan etkinlik hakkında açıklamada bulunan Hilvan Kaymakamı Coşkun Doğan, çocuklara moral vermek için çalışmalar yaptıklarını belirterek şöyle konuştu.
Allah'a şükürler olsun, Hilvan'da hayat büyük oranda normale döndü. Biz bir Mart itibariyle e, Hilvan'da bulunan toplam on bir bin yedi yüz elli öğrencimizin ders başı yapabilmesi için gereken tüm tedbirlerimizi ve hazırlıklarımızı yaptık. Bu haftayı da böyle çocuklarımızın okula uyumu şeklinde e, yaşıyoruz.
Yapılan etkinliklerin maliyetini daire amirleriyle birlikte kendi ceplerinden karşılayacaklarını belirten Doğan sözlerini şöyle sürdürdü.
E, ayrıca e, onlara değişiklik olması açısından arkamda gördüğünüz e, döner standını bugün buraya getirdik. E, bunun da ayrı bir özelliği var. E, hayırsever daire amiri arkadaşlarımla beraber çocuklara döner ekmek e, ısmarlıyoruz. Bunun devlete bir külfeti, e, külfeti olmayacak. Bu maliyeti daire amiri arkadaşlarımla beraber cebimizden karşılayacağız inşallah. Ee, burada olduğu gibi inşallah e, diğer ilçelerimizde de depremden etkilenen yerlerde de biz öğrencilerimizin bir an evvel deprem psikolojisinden kurtulup eğitim öğretim havasına girmesini umut ediyoruz.
Haliliye Belediyesi ihtiyaç sahibi ailelere yönelik yürüttüğü günlük sıcak yemek dağıtımını devam ettiriyor.
Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü gönül belediyeciliği anlayışıyla rutin çalışmalarını sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi sloganıyla çalışmalarını titizlikle yürüten Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ihtiyaç sahibi ailelerin yanında oluyor. Sosyal market, giyim market, glutensiz ekmek fırını, evde bakım hizmeti ve çeşitli yardımlarıyla hanelere bir bir dokunan ekipler aşevi hizmetiyle de günlük sıcak yemek yardımında bulunuyor. İlçe genelinde komisyonca tespiti yapılan ihtiyaç sahibi ailelere yönelik üç çeşit sıcak yemek ulaştırılıyor. Sefer taslarıyla kapı kapı dağıtılan sıcak yemekler boş sefer kaplarıyla değiştiriliyor.
Diyarbakır'dan bir haberle devam ediyoruz. Kahramanmaraş merkezi depremlerde ağır hasar gören Galeriya İş Merkezi ve üstündeki sitenin yıkımı tekrar başladı. seksen dokuz kişinin öldüğü yapı bir dokunuşla yerle bir olurken ortalık toz fırtınasına döndü.
Diyarbakır'da Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar gören Galeriya İş Merkezi ve üstündeki sitenin yıkımına içeride kedilerin olduğu tespit edilmesi üzerine durdurulmuştu. Kediler geçtiğimiz günlerde sağ olarak kurtarılıp sahiplerine teslim edilirken yapının bir süre yıkımına ara verildi. Cumartesi günü bazı vatandaşlar izinli ve kontrollü bir şekilde yapıdan ziynet ve manevi eşyalarını çıkardı. Bugünse sabah saatlerinde yapının yıkımına başlandı. Ekipler birkaç noktayı makasla kestikten sonra yapı bir anda çökmeye başladı. Çökme sırasında toz bulutu oluştu. Toz bulutu uzun sürede dağılırken diğer iki bloğun yıkımına da bugün devam edileceği öğrenildi. Öte yandan Diyarbakır'da depremden kaynaklı dört yüz on dört vatandaş hayatını kaybederken seksen dokuz kişinin cansız bedeni sadece bu yapının enkazından çıkartıldı.
Karaköprü Belediyesi zabıta ekipleri vatandaş sağlığı için ilçedeki market, fırın, kasap ve gıda işletmelerinde kapsamlı bir denetim gerçekleştirdi.
Karaköprü Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların sağlıklı gıda tüketmesi için denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Ekipler ilçedeki market, fırın, kasap ve gıda işletmelerinde kapsamlı bir hijyen denetimi yaptı. Marketlerde ürünlerin son kullanma tarihi ve fiyat etiketi denetimi yapan ekipler, unlu mamul işletmelerinde ise ekmek gramajıyla üretim alanı hijyeni kontrolü yaptı. Vatandaşların sağlığı için denetimlerini sıkı tutan ekipler, özellikle halkın en yoğun şekilde hizmet aldığı marketler ve fırınlar üzerinde durarak işyerlerindeki ürünleri ve depolarını kontrol edip kurallara uymayan işletmeler hakkında işlem yapıyor. Karaköprü Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri halkın daha sağlıklı ürünler tüketmesi için ilçe genelinde denetimlerini aralıksız bir şekilde sürdürecek.
Kahramanmaraş merkezi depremlerin en çok vurduğu illerden birisi olan Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde karayolunda meydana gelen yarıklar depremin boyutunu gözler önüne serdi.
altı Şubat'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerde Gölbaşı Malatya Karayolu'nun on beşinci kilometresinde geniş yarıklar oluştu. Deprem nedeniyle yol kenarındaki bariyerler eğilirken üç dört metre genişliğinde yarıklar oluştu. Karayolunun metrelerce nehre doğru kaydığı görüldü. Trafiğe kapanan karayoluna karayolları ekipleri depremin ilk gününden itibaren yola dolgu yapıp yol birkaç gün sonra trafiğe açıldı. Karayolunun aldığı hasar drone'la görüntülendi. Depremin boyutunu karayolunun görüntüsü ortaya koydu.
Diyarbakır'da Akkoyunlar döneminde beş asırlık dört ayaklı minare deprem sonrası çatlamıştı. Minarede incelemeler yapıldıktan sonra karbon fiber ile güçlendirildi.
Diyarbakır'da Akkoyunlar döneminde yaptırılan Şeyh Mutahhar Camisi'nin yekpare dört sütun üzerinde inşa edilen beş asırlık dört ayaklı minare karbon fiberle güçlendirildi.
Yaklaşık bin beş yüzlü yıllarda Akkoyunlu Kasım Bey tarafından yaptırılan Şeyh Mutahhar Camii'nin dört sütun üzerinde inşa edilmiş minaresi Diyarbakır'ın tarihi ilginç yapıları arasında yer alıyordu. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerden sonra çatlayarak hasar alan minare, incelemeler yapıldıktan sonra hızlı bir şekilde karbon fiberle güçlendirildi. Asırlardır birçok olaya şahit olan dört ayaklı minare, çevresine çekilen şeritler kaldırıldı. Gelen yerli ve yabancı turistler fotoğraf çekmeye devam etti.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü Şanlıurfa'da şiddetli rüzgarın etkili olacağını belirterek vatandaşların yaşanılabilecek olumsuzluklara karşı uyarmıştı. Yaşanan bu gelişmenin ardından Şanlıurfa Valiliği de ağır hasarlı binalardan uzak duralım uyarısı yaptı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son hava tahminlerine göre Şanlıurfa'da bugün şiddetli rüzgar etkili olacak. Şanlıurfa Valiliği yaşanan bu gelişmenin ardından vatandaşlara çatı uçması, kiremit düşmesi gibi tehlikelere karşı tedbirli olunması gerektiği uyarısında bulundu.
Şanlıurfa'da dün akşamdan bu yana şiddetli rüzgar etkisini devam ettiriyor. Şanlıurfa Valiliği çatı uçması ve kiremit düşmesine karşı vatandaşları uyardı.
Öte yandan yapılan açıklamada depremden dolayı ağır hasar gören binalardan uzak durulması gerektiği de belirtildi. Şanlıurfa Valiliğinden konuyla ilgili yapılan açıklamanın tamamı şu şekilde. Değerli vatandaşlarımız, meteorolojik verilere göre bugün Şanlıurfa'da şiddetli rüzgar beklenmektedir. Çatı uçması, kiremit düşmesi gibi tehlikelere karşı dikkatli ve tedbirli olalım. Ağır hasarlı binalardan uzak duralım.
Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta oynanacak Bursaspor Amedspor maçı öncesi olaylar çıktı. İki takım futbolcuları birbirlerine girerken tribünlerden sahaya yabancı madde yağdı. Maç sonrası yedi kişi gözaltına alındı. üç güvenlik yöneticisi görevden uzaklaştırıldı.
T F F ikinci. Lig Beyaz Grup'ta yirmi üçüncü hafta karşılaşmasında Bursaspor sahasında Amedspor'u konuk etti. Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumunda oynanan ve Bursaspor'un iki bir kazandığı karşılaşma öncesi iki takımın futbolcuları arasında gerginlik çıktı.
Arbede polisin müdahalesiyle son buldu. Yüksek tansiyonda geçen mücadeleyi Bursaspor iki birlik skorla kazandı. Maç esnasında Bursaspor taraftarlarının sahaya attığı yabancı maddeler futbolcuların oynamasını zorlaştırırken bazı Amedsporlu futbolcular yaralandı. Maç sonu futbolcular soyunma odasına girerken tansiyon yeniden yükseldi. Amed Sportif Faaliyetler yöneticileri ve futbolcularıyla Bursaspor tribünleri arasında gerginlik yaşandı. Bursasporlu taraftarlar Beyaz Toros ve Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın posterlerini açmasına ilişkin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Bursa'daki futbol müsabakasında futbol seyrinin dışındaki görseller kabul edilemez ve sporla bağdaştırılamaz. Bu görsellerin stada sokulmasında zafiyet gösteren kamu görevlileriyle ilgili soruşturma başlatılmış ve ilgili kamu görevlileri açığa alınmıştır dedi. Bursa Valiliği T F F ikinci Lig mücadelesinde Bursaspor'un galibiyetiyle sonuçlanan Amedspor müsabakasında yaşanan olaylar hakkında açıklama yaptı. yedi kişi gözaltına alındı, üç güvenlik yöneticisi görevden uzaklaştırıldı.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Tüm İslam aleminin Berat Kandilini kutluyoruz. Hayırlı akşamlar dilerim.